Ee, Albers'le konuştun, Sneijder'in de menajeri aynı zamanda oyuncunun da menajeriydi. Detayları alalım Galatasaray'daki transfer operasyonuyla ilgili. Sözü sana bırakıyoruz.
Mustafa Göksu, dün spor gündemi bağlantımızda Berghuis'le ilgili Galatasaray'ın ilgisinden bahsetmiştik. Oyuncunun durumunu, detayları ifade etmiştik. dört milyon euroluk bir serbest kalma bedeli, oyuncunun aldığı bir milyon euroluk bir maaş ve Galatasaray'ın ilgisi, yanı sıra talip olan diğer takımlar Ajax, P S V ve Wolfsburg. Dün akşam saatlerinde oyuncunun menajeriyle bir görüşme fırsatı bulduk ve transferle ilgili, Galatasaray'la yaptıkları görüşmelerle ilgili bir fikir alışverişinde bulunduk. Şunu söyledi: Guido Albers Galatasaraylıların aslında yakından tanıdığı bir isim. Daha önce Wesley Sneijder'in menajerliğini de yaptığı için Galatasaray'la yakın ilişkileri de olan bir menajer, bir temsilci ve şu ifadeyi kullandı. Galatasaray'la görüştük. Oyuncunun transferi için bir görüşme gerçekleştirdik. Oyuncuya ben teklifi ilettim. Zaten Feyenoord kısmı ile ilgili bir sıkıntı yok. Çünkü dört milyon euroluk bir serbest kalma bedeli var. Galatasaray bu rakamı yatırdığı takdirde oyuncunun bonservisini alabiliyor. O yüzden burada tamamen oyuncunun kararı belirleyici olacak ve oyuncuyla ilgili de şu ifadeyi kullandı. Görüşmeyi gerçekleştirdik. Fakat Berghuis farklı bir kulüpte oynamak istediğini, farklı bir opsiyonu değerlendirmek istediğini söyledi. Biz de Galatasaray'a teklifleri için teşekkür ettik dedi. Yani şunu söyleyebiliriz. Dün zaten bu gelişmeyi paylaşırken zor bir transfer olduğunu ve ciddi rakipler olduğunu ifade etmiştik. Oyuncunun önceliği burada hem Şampiyonlar Ligi hem ilk on bir garantisi ve buradaki rakipler de Ajax, P S V ve Wolfsburg gibi takımlar. Yüksek olasılıkla da tercih edeceği diğer takım Ajax olacak gibi gözüküyor. Zaten Galatasaray ilgisi varken Galatasaray'la ilgili teklifi ve Galatasaray'ın gündeminde, gündeminde olduğunu ifade ederken de Ajax iddiaları oldukça ciddi bir şekilde dillendiriliyordu. Guido Albers de bu durumu aslında biraz doğrulamış oldu. Bir kez daha tekrarlayalım. Galatasaray'la görüşmeyi gerçekleştirdik. Tekliflerini sundular. Teklifini Berghuis'e ilettim. O da farklı bir takımda farklı opsiyonları değerlendirmek istediğini söyledi. Biz de Galatasaray'a teşekkür ettik dedi. Böylelikle bu transferin de olma ihtimalinin oldukça düşük olduğunu bu saatten sonra söyleyebiliriz. Bunun dışında yine Galatasaray adına yapılmış bir görüşmeden dün akşam saatlerinde bahsetmiştik Aspor ekranında. Bir kez daha detaylarını paylaşalım. Bir on numara oyuncusu için, Olympiakos'un on numarası Fortounis için Galatasaray'ın bir teklifi vardı. İstanbul'da Olympiakos yetkilileriyle bir araya geldi Galatasaraylı idareciler. Oyuncunun durumunu sordular. Daha öncesinde Türkiye'de Fenerbahçe'yle de zaman zaman adı anılmıştı Fortounis'in. Galatasaraylı yetkililer Olympiakoslu idarecilerle bir araya geldi. Oyuncunun temsilcisiyle bir araya geldi. Durumu soruldu ve Olympiakos'un talebi yedi milyon euro oldu. Oyuncunun talebi ise iki milyon euro yıllık bir ücret talebi var. Bu transferin de olma ihtimalinin düşük olduğunu söyleyelim. Çünkü Olympiakos'un beklentisi oldukça yüksek. Galatasaray'ın yedi milyon euro şu aşamada ödemek isteyeceğini çok fazla düşünmüyoruz açıkçası ki zaten Yunan cephesi de bunu söylüyor. Galatasaray'ın bir daha bu tekliften sonra geri dönmesini çok fazla beklemiyoruz şeklinde oradan da yaptığımız görüşmeler bize bunları ifade ediyor. Bunlar olumsuz gelişmeler olarak değerlendirilebilecek ama tabii ki bir yandan da girişimlerin olduğunu, hızlı bir şekilde transfer piyasasında Galatasaray'ın yeni yönetiminin aktif hale geldiğini bize gösteren gelişmeler. Bunun dışında dün Akşam saatlerinde takımdan ayrılması muhtemel bir isimle ilgili bir gelişme paylaşılmıştı. Okan Kocuk, Galatasaray'ın ikinci kalecisi, Giresunspor'la anlaşma sağladı. Bir yıllığına kiralık olarak Giresunspor'da oynayacak. Burada tabii oyuncunun takımda çok fazla forma şansı bulamaması ve oynama isteği etkili oldu. Fatih Öztürk ya da Okan'dan bir tanesiyle yolların ayrılması planlanıyordu. Okan hem Antalyaspor'dan hem Giresunspor'dan teklif almıştı. Giresunspor'da oynama şansını daha yüksek gördüğü için o tarafla anlaşmayı sağladı. Giresunspor'un da transfer yasağının kalkmasıyla birlikte çok yüksek olasılıkla resmi imzalar atılacak. Tabii burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Fernando Muslera şu anda Copa Amerika'da Uruguay milli takımı ile birlikte. Kadroda Muslera, Fatih Öztürk ve kiradan dönen İsmail Çipe şu anda üç kaleci olarak gözüküyor. Berk Balaban da var ama oynayabilecek düzeyde, Galatasaray'da şu anda ilk on birde oynayabilecek düzeyde diyebileceğimiz ya da daha önce oynamış diyebileceğimiz üç oyuncu var. İsmail çok fazla ana planda düşünülmüyor. Fatih'in geçen sezon başındaki performansı çok yeterli görülmemişti. Bu noktada Fernando Muslera'nın dönüşü on bir Temmuz'u bulabiliyor. Uruguay'ın tabii ki Copa Amerika'daki performansına bağlı olmakla birlikte. Biraz P S V maçında kalede kimin oynayacağına dair de küçük bir soru işareti oluşmuş vaziyette. Muslera tatilini biraz kısa kesip dönmek zorunda kalabilir P S V maçı öncesinde. Kale ile ilgili de bu durum var. Son olarak sol bek transferinden bahsedelim. Galatasaray'ın öncelikli transfer ihtiyaçlarından bir tanesi ve öncelikli hamle yaptığı noktalardan bir tanesiydi sol bek transferi. Moreno ismi var. Uzun süredir konuşuluyor ve aslında buradaki durum da oyuncuyla alakalı herhangi bir problem yok. Oyuncu şu anda takımında rotasyonda üçüncü sol bek pozisyonuna düşmüş vaziyette ve hem İstanbul'a gelmek hem de zaten oynamak istediği için Galatasaray'ın teklifine en başta evet dedi. Bir yıllığına kiralamak istiyor Galatasaray ama Betis kulübüyle yapılan görüşmeler henüz nihayete erdirilebilmiş değil. Zaten seçim öncesinde başlamıştı bu görüşmeler. Yönetim değişikliği esnasında da küçük bir zaman kaybı yaşandığını söyleyebiliriz. Ama yeniden görüşmelerin devam ettiğini ifade edelim. Moreno ile ilgili de Betis kulübüyle görüşme devam ediyor. Betis'in buradaki talebi oyuncu üzerinden biraz para kazanmak. Ka- faydalanmayacakları bir oyuncu rotasyonda üçüncü sırada yer alıyor ama buna rağmen yine de bir gelir elde etmek istiyorlar. Direkt olarak bir yıllık kiralık herhangi bir kiralama bedeli ya da zorunlu satın alma anlaşması olmadan oyuncuyu göndermek istemiyorlar. Bu durum çözülmeye çalışılıyor ama tabii oyuncunun iste, isteği, oyuncunun Galatasaray'da devam etme isteği, daha doğrusu Galatasaray'a katılma isteği burada Galatasaray'ın biraz elini güçlendiriyor. Olumlu bir şekilde seyrettiğini söyleyebiliriz. Kulübüyle artık son detayların çözülmeye çalışıldığını ifade edelim Alex Moreno için.
Emre Kaplan'a teşekkür edelim mi? Sorunuz var mı?
Benim bir bilgim var. Ee, Emre Kaplan'ı gönderebiliriz.
Zeki abi buyurun. Heh, peki çok teşekkür ederiz sevgili Emre.
Enteresan bir bilgi. Ee, bu Steven Berghuis dün de gündeme getirdik biliyorsun. Hem Norwich istiyor, Ajax, P S V, Wolfsburg istiyor. Ama oyuncunun babası bin dokuz yüz doksan bir yılında Frank, babası Frank Berghuis yirmi dört yaşındayken Galatasaray'a transfer olmuş. O zamanki hoca Mustafa Denizli.
E, Volendam'dan gelmiş baba Frank Berghuis. Hollanda gazetelerine e, aynen şunu söylemiş. Mustafa Yücedağ bana İstanbul'da çok para var, buraya gel dedi, ben de gittim demiş. Bu arşivlerde varmış. Uzun süre İstanbul'da kalmış. Galatasaray Türk vatandaşı yapmak istemiş hatta o dönemde. Olmamış. Resmi maçlara çıkamamış. Sadece idmanlarda oynamış. Çünkü e, Mustafa Deniz haklı olarak elimde e, Frank benzeri çok oyuncu var demiş. O yüzden idmanlarda e, yer almış. Sonra ülkesine gönderilmiş. Yani İstanbul'da gezmiş, dolaşmış. E, kendisine e, tahsis edilen evde yaşamış. Bir süre sonra gönderilmiş. Ama yani babası Galatasaray'a transfer olmuş. Şimdi sıra <laughs> oğlunda, olur mu? E, çok talibi var. Olacağını e, düşünmüyorum. Çünkü Norwich e, Buendia'yı satmış. E, geçen yıl Fenerbahçe'de istiyordu bu oyuncuyu Aston Villa'ya. E, ama çok fazla talibi var. Dediğim gibi e, P S V var, Ajax var, Wolfsburg var. Çok talibi var ve oyuncu müthiş bir oyuncu. İstatistikleri de müthiş. Galatasaray'a bırakırlar mı bilmiyorum ama benim iddiam hala şu. E, Galatasaray Belhanda önümüzdeki yıl Galatasaray'da oynayacak. Ozan Kabak konusunda e, bir kenara not edin. Fatih Terim'le yaptığı görüşmenin altından e, önemli ipuçları var. E, Schalke'den kiralayabilirler Ozan Kabak'ı. Yani orada e, Fatih Terim'le Ozan Kabak arasındaki baba oğul ilişkisi, belki e, işte Alman kulübü nasıl olur, nasıl bir kiralama formülü düşünürler, nasıl bir teklif sunarlar bilmiyorum ama Ozan Kabak'ı sanki Fatih Terim çok istiyor ya da Galatasaray'a kiralık olarak dönebilir gibi düşünüyorum. Ee, bakalım onu da göreceğiz.
Daha gerçekçi transfer o olur diyorsunuz mevcut şartlarda.
Ama bu arada Saracchi de Espanyol'a transfer olmuş. Enteresan. Trabzonspor'un da gündemine gelmişti bu Charlotte pazarlıklarında.
Evet.
Hani sol bek arıyor diye. E, Trabzon da şimdi yerli sol bek arıyor. Ya hatta e, Trondsen'i de kullanabiliriz orada diye bakacaklar. Çünkü he, her an değişti. Hep yabancı düşünüyordun o mevkilere. Ya yerli de olabilir. Yerli olmazsa işte Trondsen zamanında oynamış. Belki oynar. O, o da düşünülüyor. E, P S V'de idmanlara, yeni sezon idmanlarına bugün başlıyormuş. Galatasaray'ın rakibi.
Edgar'ı bir dönem ya ben sezon sonunda gideyim dediğini biliyorum Edgar'ın. Edgar kalıyor mu önümüzdeki sezon Trabzonspor'da?
E, Edgar'ı satmıyorlar bile.
Gelince detaylı konuşuruz ama.
Edgar'a transfer teklifi gelmişti Edgar'ı.
Edgar'a üç yıllık sözleşme uzatma teklifinde bulunmuş Trabzonspor.
Tabii. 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 Edgar'ı satarlar mı? Edgar'ın evet. Edgar'ın zaten o ilk yıl kiraya verilmesine ben şaşırıyorum. Trabzonspor stoper sıkıntısı yaşarken hiç denenmeden e, insan bir alır dener. O dönemde niye denemediler bilmiyorum. Yoksa iyi bir Edgar olsaydı o, o sezon belki de Trabzon şampiyon olacaktı. Şu anda Edgar'la e, Mümkün değil.
Tabii.
Yani o savunmanın tandemini Trabzonspor bozmaz. Vitor Hugo ile Edgar'ı bozmaz. Yani Uğurcan'ı satar, Abdülkadir Ömür'ü satar, o ikiliyi satmaz. Bir daha bulamaz çünkü uzun yıllardır ilk defa uyumlu iki stoper yakaladı.
İlkili yok. Geçtiğimiz sezon Mustafa, ondan önceki sezon özür dilerim, Mustafa Yumlu da oynardı. Hani oyuncu kiraya verilmişti ya.
Ya Mustafa Yumlu yani savaşçı bir oyuncu.
Mustafa da o takımda oynardı çünkü e, hatırlayın yani Hüseyin Türkmen'le Gaston Campi'yi izliyorduk.
Oynardı tabii ki. Yani Mustafa Yumlu'nun en eksikliği neydi? Topu oyuna sokma. Yoksa savaşçı bir oyuncudur Mustafa Yumlu.
Evet. Peki e, Galatasaray'la ilgili eklemek istediğiniz bir e, ekstra detay var mı? Giresunspor Okan Kocuk meselesine ne diyorsunuz Haldun Bey?
Ee, Emre ile konuştuk. Dün e, Emre takip ediyordu, bana da sordu. E, yani imza noktasına gelmiş. Giresunspor'un üç dört tane oyuncuyu imza noktasına getirdiğini e, öğrenmiştik. Zaten Emre de daha sonra bilgiye e, ulaşmış.
Bu transfer tahtasının açılma meselesi var.
Evet, yani onu bekliyorlar. Transfer tahtası açıldığı andan itibaren üç dört e, bir stoper var. E, işte Okan var. E, yine yerli oyuncu var iki tane. E, bir alabildiğim bilgi söylüyorum. Zeki Yavru'nun e, gelme durumu söz konusu. Yani üç dört oyuncuyla anlaşma noktasındalar. E, ama tabii önce tahtanın açılması. Klasik tahta diyoruz ona çünkü yani e, transfer yapabilecek şekle gelebilmesi lazım kulübün. Ondan sonra Okan Kocuk konusu önemli. Orada çünkü iki tane kaleci var. Tolgahan Acar var. Bilemiyorum son durumunun ne olduğunu ama Onurcan Piri'nin kalacağını biliyorum.
Evet.
Ee, beraber bir rekabet içerisine girecekler herhalde. Yerli rekabeti. Demek ki yabancı kaleci düşünmüyorlar yani bu şartlar altında. Hani Okan Kocuk'u alınca Giresunspor yabancı kaleci düşünmüyor demektir.
Bu şey e, Galatasaray'da e, yani isim verirken aslında o detaylardan kaçtı. E, Jesper Lindström, Brøndby'nin on numarası. Yani, e, tabii siz spikerler daha farklı e, telaffuz ediyorsunuz bunları. Ben telaffuz konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum.
Estağfurullah.
Jesper Lindström. Brøndby'nin on numarası konusunda Fatih Terim e, hani e, rakam çok uçuk olsa da eğer e, bir şeyler yapabilirsek e, Haaland patlaması yapacak bir oyuncu demiş bu oyuncu için. Yani e, hep böyle gündeme gelen oyuncular var. E, bu konuda bilmiyorum nasıl bir e, yol haritası çizerler. Yani Fatih Terim aslında e, çok böyle e, yeni keşifleri var Fatih Terim'in. Ama tabii hep maliyetle kilitlenip kalıyorsun. E, çok kaliteli oyuncular var listesinde Galatasaray'ın ama oyuncuları almakta zor. E, dediği gibi
Ya Fatih Hoca scout ekibine her zaman güveniyor, değer veriyor.
tabii ki güveniyor.
O yeni fikirlere bu çok bu çok önemli.
Yani mutlaka scout ekibi de bunları biliyordur ama Fatih Terim'in e, şimdi bilmiyorum yani çok da fazla e, sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ama Falcao ve şu Feghouli ikilisinden kurtulabilirse Galatasaray E, bonservis çünkü e, finansal fair play kıskacından kurtuldu. Hani çok fazla açılmadan ne bileyim beş milyon euroya bir golcü alabilir mesela. Potansiyelli bir golcü ama kalkıp da illa hani dün kriterlerini söylemiştim. otuz yaş üzeri işte kariyerli oyuncu, son sözleşmesini yapacak oyuncuyu asla istemem. Aldığımız oyuncuyu satabileceğimiz oyuncu olacak aynı zamanda demiş. Hem bize faydalı olacak, patlama gücü olacak. Hem de işte beşe alıyorsak en az yediye satmamız gerekiyor. Artık politikamız bu demiş.
Tran- yani transferde özellikle kaleci meselesinde artık tüm takımlar en azından yerliyle başlayıp sahada olması gereken üç yerliden biri kaleciyi iyi bir yerli yaparsak dan başlayıp bir hesap yapıyorlar.
Evet. Şimdi oradan gaz, gaz, gazeteci arkadaşımız e, Özgür Erdoğan da bir mesaj attı.
Biraz daha
Okan Kocuk için iki başkan bir araya geleceklermiş. E, buluşacaklar ve e, o transferi çözümleyecekler diye bir bilgi geldi. Esat Mala da bitmiş. Yani o da yine e, istenen bir oyuncuydu e, Giresunspor'da.
Giresunspor'da.
Zeki Yavru'yu da aldılar galiba değil mi?
Zeki Yavru da olma ihtimali çok yüksek.
Ben oldu diye duymuştum çünkü.
Bu arada e, ben görebiliyorum, siz görmüyorsunuz. Fenerbahçe'de mali tablodaki e, Aziz Yıldırım eleştirilerine Burhan Karaçam Başkan Yardımcısı tek tek yanıt veriyor. Yani e, Bağımsız Denetim Kurulu, kurullarının verdiği hesaplarla e, yanıt veriyor. Anlaşılan e, yani başkan demek ki bu konulara çok fazla girmeyecek. Yani onun için söyledim. Yani yazılı tabii tabii tabii.
Yazılı, yazılı cevap veriyorlar. Ben daha mantıklı yazılı cevap verilmesi. Çünkü vurgu yazıda mali bilançolar olduğu için.
Şeyli e, sunum yapıyor yani şeyli sunum, PowerPoint sunumu gibi bir sunumla e, mali tabloyu ortaya koymaya çalışıyor.
Bence de daha doğru.
Peki e, bu arada e, Galatasaray'da Twitter hesabından